Oranları ile ilgili öncelikle 6 Aralık 2021 günü Konak İlçe Sağlık Müdürümüz Sayın Doktor İbrahim Padır, ardından 23 Aralık 2021 tarihinde İzmir İl Sağlık Müdürümüz Sayın Doktor Burak Öztop ziyaret edilmiştir. Yapılan ziyaretlerde ilçemizdeki Covid aşılanma oranları, aşılama konusunda dirençli bölgeler, aşılanmaya karşı oluşan direncin sebepleri, konuyla ilgili bugüne kadar yapılan çalışmalar ve bundan sonra birlikte yapılabilecek çalışmalar değerlendirilmiştir. Verilerin alınmasının ardından aşı çalışma grubu olarak Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı, Buhaster Bulaşıcı Hastalıklar Derneği Başkanı ve aynı zamanda Turkovac aşı çalışmalarının başındaki isimlerden Sayın Profesör Doktor Şükran Köse hocamız ziyaret edilmiştir. Toplanan veriler doğrultusunda belediyemizle birlikte İl Sağlık Müdürlüğü ve ilgili STK'lar işbirliğiyle oluşturulacak proje bazlı çalışmanın ana hatları belirlenmiştir. Bu proje bazlı çalışmanın son şekli bu hafta içerisinde Belediyemiz Sağlık İşleri Müdürlüğü ve Ar-Ge Müdürlüğü ile yapılacak çalışmanın ardından belirlenecek, hızla uygulamaya geçilecektir. Şu ana kadar gerçekleştirilen görüşmeler ve alınan bilgiler doğrultusunda Konak ilçemizdeki Covid aşılama tablosu şu şekildedir. Konak ilçemizin nüfusu yaklaşık 340 bin olup aşılanması gereken 16 yaş üstü kişi sayısı 308 bin civarındadır. Bu 308 bin kişilik nüfusun 40 bini tamamen aşısız ve 16 bin civarı da ikinci aşısını yaptırmamış durumdadır. Bu haliyle ilçemiz Covid-19 aşılama oranı olarak İzmir ili içerisinde son 5'te yer almaktadır. Hepimizin bildiği gibi ilçemizin gece ve gündüz nüfusu çok büyük farklılık göstermektedir. Konak ilçemizde yapılan Covid-19 aşı sayısına bakıldığında oran %170'lere kadar çıkmaktadır. Bunun sebebi ilçemiz kamu ve özel sağlık tesisleri açısından oldukça zengin olup diğer ilçelerden gelen vatandaşlarımızın da aşılamalarının yapıldığı bir ilçe olmasındandır. İlçemizdeki yerleşik nüfusta Covid-19 dışındaki çocuk ve yetişkin aşılama oranları da incelendiğinde aşılama oranının yine çok yüksek olduğu görülmektedir. Fakat ne yazık ki Covid-19 aşılaması açısından yerleşik nüfusumuzda aynı yüksek oranlar söz konusu değildir. İlçemizde yaklaşık 35 bin civarında özellikle Suriyeli sığınmacı ikamet etmekte olup aşılanma oranları sanılanın aksine bu grupta oldukça iyi seviyededir. İlçemizde aşılanma yönünden en çok sorun yaşanılan bölgeler Roman vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşadığı bölgelerle Güneydoğu bölgelerimizden gelerek ilçemize yerleşen vatandaşlarımızın yaşadığı bölgelerdedir. Hiç aşı olmayan 40 bin kişilik nüfusun yaklaşık yarısının bu bölgelerdeki vatandaşlarımız oluşturmaktadır. Buralardaki direncin sebeplerine baktığımızda aşının çok hızlı üretilmiş olması, kısırlık yapması ve buna benzer yersiz ve asılsız bilgilerin halk arasında yayılmış ve kabul görmüş olmasındandır.
Konak Belediyesi İl Sağlık Müdürlüğü ve ilgili STK'lar işbirliğiyle gerçekleştireceğimiz çalışmamızın içeriğini bu bölgelere hakim meclis üyelerimiz, muhtarlarımız ve bölgelerde ikamet etmekte olan kanaat önderleriyle birlikte önce uzman hekimler eşliğinde yapılacak eğitimler, ardından ise aşılanmaya karar veren vatandaşlarımızın gerek yerinde gerekse sağlık merkezlerine transfer edilerek randevu aranmadan aşılanması ve takip edilmesi oluşturmaktadır. Buradaki yerinde aşılama veya sağlık merkezine transfer edilerek aşılama ayrımının sebebi BioNTech gibi mRNA aşılarının çalkalanmadan etkilenmesi nedeniyledir. Bu durum vatandaşlarımızın aşı tercihine göre belirlenecektir. Dünya genelinde aşı etkinlikleri incelendiğinde mevcut durumda uygulanan aşıların ölümleri önlemede etkisinin %100'e yakın olduğu ve ne kadar yaygın aşılama yapılırsa o kadar başarılı sonuçların alınacağı gerçeğinden hareketle aşı çalışma grubu olarak yapılacak bu önemli çalışmanın sonucunda başarılı sonuçlar almayı ümit ediyor. 2022'nin tüm insanlık için her şeyden önce sağlık getirmesini diliyor. Yüce Meclisimize saygılarımızı sunuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özgen. Komisyonda görev yapan bütün meclis üyesi arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Bunlar konağın aşıdaki gerçekleri. Onun için o bölgelerde gerçekten meclis üyesi arkadaşlarımız, o bölgedeki özellikle kanaat önderlerine, sivil toplum örgütlerine, hemşeri derneklerine önemli görev düşüyor. Hepimiz birlikte bu kamuyla beraber, yani İl Sağlık Müdürlüğümüzde, kaymakamlarımızla bu bölgede çalışmamız lazım diye düşünüyorum. Evet Sayın Özen, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli bürokratlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yeni yılın en başta sağlık, huzur ve huzur getirmesini diliyorum. Herkesin yeni yılını buradan kutluyorum. Sayın Başkanım, burada ben komisyonlara havale edilip sonuçlanmayan bir iki önergeyle ilgili konuşmak istiyorum. Bir tanesi 9. madde. Bu Naim Süleymanoğlu ile ilgili madde.
Perşembe günü sonlandıracağız onu.
Yani bunun artık olumlu ya da olumsuz sonuçlanacağını düşünüyoruz.
Bilginiz olsun. Perşembe günü sonlandıracağız.
Bir de diğeri ilçemiz sınırları içerisinde bulunan mahalle muhtarlarına yapılacak yardımlarla ilgili.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu 9 Aralık 2021 tarihinde Şanlıurfa'da yapmış olduğu açıklamada Şanlıurfa'da büyükşehir CHP'li olsun, elektriği bütün çiftçilerimize bedava vereceğiz demiştir. Şimdi ben buna istinaden çiftçilerimize verilecek olan elektrik konusunda hukuksal bir sıkıntı olmadığını varsayarsak muhtarlarımıza vereceğimiz olan verilecek yardımlarda da bir sıkıntı olmayacağını düşünüp bununla ilgili de bu kararın da bir an önce alınmasını talep ediyorum buradan.
Diğer bir konuya gelirsek, şimdi biz burada spor okulları ve folklor kurslarından alınan ücretlerle ilgili bir eleştiride bulunmuştuk. Her ne kadar burada oy birliğiyle geçirmiş olsak da bununla ilgili size rahatsızlığımızı iletmiştik. Tabii siz de bununla ilgili cevabınızı vermiştiniz. Şimdi buna ek olarak bir de korolardan alınan ücretler çıktı. Yani korolara katılan vatandaşlarımızdan yanılmıyorsam aylık 60 lira veya 70 lira alınan bir ücret söz konusu.
50 lira benim bildim değil mi? Kaç lira? 50 lira değil mi arkadaşlar?
Bilmiyorum, 60 ya da 70 lira diye söylendi ve bu ücret alınırken açıklama olarak da neden alındığı sorulduğunda işte AK Partili, MHP'li meclis üyelerinin de onayıyla, isteğiyle meclisten geçirildi, meclis kararıyla alındı diye kültür müdürümüz veya çalışanların ifadeleri bana ulaştı.
50.
Tabii biz böyle bir kararı almadığımızı biliyorum burada bu korolarla ilgili. Bir de ikincisi alınan ücretler karşılığında herhangi bir makbuz kesilmemesi. Yani bir beyaz bir A4 kağıdına isimler yazılıp imzalatılıp o şekilde işlem yapıldığı söylendi. Tabii bunlar bana söylenenler. Ben sizden sadece bununla ilgili cevap bekliyorum.
Bilgi veririz.
Yani eğer öyle bir işlem yapıldıysa, makbuz kesilmediyse biliyorsunuz bu hukuksal açıdan gerçekten tehlikeli bir şey.
Evet.
Zimmet teşkil eder. Ben sizden ama şimdi ama daha sonra da bu konuyla ilgili bilgi rica ediyorum.
Hayır, bilgi veririz.
Teşekkür ederim.
Bu başkanlık önergesiydi zaten. Başkanlık tarafından verilen önergeydi. Meclis gruplarının bir önergesi değildi. Biz talep ettik onu. İşe ciddiyet gelsin. Öbür türlü 3 gün devam ediyor. Spora devam eden çocuklar 4 gün formayı alıyor. Ondan sonra bırakıp gidiyordu. Vallahi bizim şeyde hiçbir eksiklik yok. Eksilen var mı İsmail Bey mevcutta? Artıyor. Yani bir disiplin geliyor. Korodaki arkadaşlarımız da yani 60 lira şey değil yani bir oranın masrafı çıkıyor. Bizim ona ihtiyacımız yok ama ciddiyet geliyor. Yani bir gün geliyor, 3 gün gelmiyor. 60'ı verince geliyor. Yani çok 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 ihtiyacı olan, çok sıkıntısı olan da vermiyor zaten arkadaşlar. Öyle dedik zaten, öyle kabul ettik o işi, baştan kabul ettik.
Ama mecliste aldığımız bir karar değil yalnız bu iş.
Evet.
Korolar yok.
Korolar da var canım.
Yok. Ben Feyda Hanım'a da sordum. Nesrin Hanım'la da görüştüm.
Söyle bakayım Abdullah.
Başkanım, o sunumu ben yaptım. O meclis kararı olarak spor faaliyetlerindeki çocuklardan da alındığını söyledim.
Evet.
Korolarınkini ona katmadım.
Anladım.
Yani bu uygulamanın spor müdürlüğümüze bağlı spor kurslarında da alındığını söyledim.
Tamam yani vermeyen vermeyebilir. Tamam hiç şey değil. Makbuzu vereceksiniz yalnız. Makbuzsuz olmaz.
Ya bize bu şikayet geldi. Biz de burada iletmek durumundayız.
Tamam tamam olabilir canım. Ya. Uygulamada bir sıkıntı olursa haberimiz olsun.
Evet. Diğer konuda bir konu daha vardı. Muhtarlarla ilgili herhalde. Muhtarlarla ilgili zaten Genel Başkanımızın açıklaması var. İktidar olduğumuzda muhtarlarımızın ne gibi farklı şartlarda hizmet edecekleriyle ilgili madde madde sıralıyor. İktidar olduğumuzda muhtar arkadaşlarımıza o yardımı yapacağız. Evet, buyurun arkadaşlar. Başka isteyen var mı? Buyurun. Sayın Birol Öz kardeşlere söz verdik.
Değerli başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, belediyemizin değerli bürokratları, hepinizin 2022 yılının hayırlara vesile olmasını, sağlıklı, mutlu bir şekilde geçmesini temenni ediyorum.
Geldi geldi.
Bildiğiniz üzere 21 Aralık'ta Konak Belediye'mizin çatısı altında Kuzey Makedonya Türkçe Eğitim Bayramı'nı kutladık belediye olarak. Bu şunun için çok önemliydi. 1940'lı yıllarda başlayıp, Yugoslavya Devleti döneminde başlayıp, daha sonra 1991 yılında kurulan Makedonya Devleti'nde kurucusu olan, asli kurucusu olan, oradaki soydaşlarımızın vermiş olduğu Türklük ve Türkçe için vermiş oldukları bir mücadelenin sonucunda 2007 yılında kabul edilen bir resmi bayram Makedonya'da Türkçe Eğitim Bayramı olarak kutlanmaktaydı. Biz de Konak Belediyesi olarak belediye başkanımızın himayesinde İzmir'den Makedonya'daki soydaşlarımızın bu güzel gününe buradan güzel bir şekilde temennilerimizi, dileklerimizi ilettik. Ben burada değerli belediye başkanım Abdül Batur'a ve katılan tüm belediye meclis üyesi arkadaşlarıma da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bu arada geçtiğimiz 25 Aralık tarihi Cumhuriyetimizin kurucularından 2. Cumhurbaşkanımız rahmetli İsmet İnönü'nün de ölüm yıldönümüydü. Ben rahmetli İsmet İnönü'yü de sevgi, saygı ve rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhu şad olsun.
Evet. Başka söz isteyen var mı arkadaşlar, değerli arkadaşlar? Olmadığına göre bundan sonraki maddemiz katılamayan meclis üyelerimizin mazeretleri. Sadece meclis üyemiz Sayın Öztekin Tosun katılamadı. Mazeretini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. Bundan sonraki meclisimiz 6 Ocak 2022 Perşembe günü saat 17'de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. Hepinize teşekkür ederim değerli arkadaşlar.